Ben yeni öğretmeninizim, sizi de tanımak isterim, kendinizi tanıtın. Peki o zaman kimse kendini tanıtmıyorsa ilk ben tanıtayım, siz sonra tanıtırsınız. Ben NATO Hoca, peki ya siz? Hocam ben Türkiye. Tanıştığıma memnun oldum Türkiye. Sağ olun hocam. Hocam ben Azerbaycan. Tanıştığıma memnun oldum Azerbaycan. Sağ olun hocam. Hocam ben Pakistan. Tanıştığıma memnun oldum Pakistan. Sağ olun hocam. Hocam ben Türkmenistan. Tanıştığıma memnun oldum Türkmenistan. Sağ olun hocam. Hocam ben Ürdün. Tanıştığıma memnun oldum Ürdün. Sağ olun hocam. Hocam ben Filistin. Tanıştığıma memnun oldum Filistin. Sağ olun hocam. Hocam ben Amerika. Tanıştığıma memnun oldum Amerika. Sağ olun hocam. Hocam ben İngiltere. Tanıştığıma memnun oldum İngiltere. Sağ olun hocam. Hocam ben Yunanistan. Tanıştığıma memnun oldum Yunanistan. Sağ olun hocam.
Hocam ben Ermenistan.
Tanıştığıma memnun oldum Ermenistan.
Sağ olun hocam.
Hocam ben Kuzey Kore. Tanıştığıma memnun oldum Kuzey Kore. Sağ olun hocam. Hocam ben Güney Kore. Tanıştığıma memnun oldum Güney Kore. Sağ olun hocam. Hocam ben Kazakistan. Tanıştığıma memnun oldum Kazakistan. Sağ olun hocam. Hocam ben Kırgızistan. Tanıştığıma memnun oldum Kırgızistan. Sağ olun hocam. Hocam ben Singapur. Hocam ben Singapur. Tanıştığıma memnun oldum Singapur. Sağ olun hocam. Hocam ben Özbekistan. Tanıştığıma memnun oldum Özbekistan. Sağ olun hocam. Hocam ben Vietnam. Tanıştığıma memnun oldum Vietnam. Sağ olun hocam. Hocam ben Japonya. Tanıştığıma memnun oldum Japonya. Sağ olun hocam. Evet çocuklar, hepinizi iyice tanıdım. Yarın da beraber ders işleriz, zaten zil çaldı.